Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SUBNAUTİCA'da kaldığımız yerden devam ediyorum. Bugün ne yapacağız? Bilmiyorum. Yine her zaman gibi hiçbir zaman ne yapacağımı bilmiyorum. Değişik bir insan. Neyse. Bu üst katta bir şey var mıydı? Yok. Bayağıdır girmiyorum SUBNAUTİCA'ya. Şöyle aşağı inelim. Patateslerimiz büyüyor. Çim patatesi. Bunlar çok iyi ya. Sınırsız yiyeceğimiz var. Bu bölümde ne yapalım? Bakalım. Abi biraz keşif mi yapsam? Güç yok mu? Ha doğru. Ben bunun pillerini bunlara koymuştum. Bir tanesini ver. Bir tanesini ver. Hangisi daha fazla bu? Bunu bırak. Ha, bunun güç kaynağını değiştir. Ya ben sana diğerini dedim. Ha. Bakalım neler yapabiliyoruz. Base'imizi daha nasıl geliştirebiliriz? Manyetik alacağım. Abi çok pahalı ya. İç parçalar. Başka. Aslında aklıma şöyle bir şey geldi de. Onu yapsam mı bilmiyorum ya. Aklıma ne geldiğini size anlatmak için şöyle hemen. Üstten çıkan şu kulaklığı da düzelt. Arkadaşlar diyorum ki şöyle şu ortadan dümdüz bir şekilde uzun bir merdiven çıkayım böyle. Ta böyle üste kadar böyle çıkayım. Çıkayım, bunun üstünde işte bir şeyler koyayım. Burada işte gözleme falan da yaparız bir süre sonra. Burada bir tane platform yaparım. Burada şeyler de burada olur. Onların ismi neydi ya? Bu güç alan şey, güneş paneli, güneş paneli. Güneş panellerini üste koyan, bu sayede daha fazla enerji hızlı bir şekilde toplayabiliriz de. Gayet iyi. Şurada iki tane titanyum gördüm. Titanyum değil, hurda metal. Bunu da ver. Bunu da ver. Titanyum. Bir sürü titanyumumuz oldu bu arada. Bayağı bir var yani. Onu yapalım ya. Değişik olsun.
Bir farklı bir şey olsun. Şimdi abi bu nasıl yapılıyor? Titanyum mu? Sen titanyum mu dedin? Sana bir dolap titanyum veririm. Sen yeter ki titanyum iste. Titanyumdan çok bir şeyimiz yok ya. Bir dolap acaba kaç tane yer alıyor ya? Şu anda bir şey üretmeye başladı. Şu üstteki enerjiye bakıyorum da arkadaşlar. <laughs> Bir şey böyle bayağı bir enerji yedi ama ne olduğunu anlamadım. Şimdi bu dolabı aç. Burada bayağı bir titanyum var. Bayağı bir titanyum lazım. Tamam. Peki ya merdiven nasıl yapılıyor? Bir de ben bağlayabilecek miyim? Tamam, merdiven de titanyum. Ben onu bağlayabilecek miyim? Soru. Oo, bunlar da bayağı bir dolmuş. Hemen bir deneyelim. Böyle birkaç tane çıkayım böyle üst üste. K bağlayıcıyı koy. Şimdi ben bunu yaptım. Abi dur, I bölme değil. K bağlayıcı. Şimdi ben bunu yaparım ama bu patlayabilir. Güçlendirme yapmak lazım. Hemen güçlendirme yapıyoruz. Lityumları ver abicim. Ben video dışında bayağı bir toplarım. Bir ara. Müsait olduğum bir ara bayağı bir toplarım. Lityum. Abicim şimdi. Nerede güçlendirme? Hı. 3 tane titanyum ne ya? Abi 3 tane titanyum ne? Neyse bunlar en azından bayağı bir güçlendiriyor. 7 verdi. İyi. 7 7 iyidir. Şöyle bir tane şuraya atalım. Tamam. 22 75. Tamam, şimdi bir çıkalım. Bakalım ne olacak. Neler oluyor hayatta? <laughs> Evet. Şimdi çıkalım buradan. Kayıttaymış bu arada. Dümdüz çıkıyorum ama aslında böyle aralara I bölme atıp böyle yanlarında çiçek çiçek koyabilirim de. Mantıklı aslında. Yok ya ama.
Bir saniye şimdi. Ben bunun içine merdiven koyduğumda o oraya kadar çıkacak mı? Yani çıkabilecek miyim? Güzel soru. Çıkabilirsek efsane olur. Ya da her bir tanesinin arasında merdiven atmam gerekecek. Merdiven ver, iç parçalar. Bağlar mısın? Bunu bağlar mısın? Acaba bunun üstünde olduğu için mi bağlanmıyor ya? Bir şunu Q'de bunu bir kaldır. Bir denemem lazım. Şu an ilk defa yapacağım için. Bunu peki ya şöyle ken koyabiliyor muyum? Yok. Bu bir sorun. O zaman şöyle yapacağız. Her bir tanesinin arasına I bölme atacağız. Ki yukarı çıkabilelim yani yukarı çıkamıyorum. Gel şöyle mesela şunu kaldır. Şunun arasına I bölme at. Böyle koysam direkt bağlanır mısın? Bağlandı. Şimdi çıkabiliyor muyum peki? İlk defa yaptığım için arkadaşlar deneyerek deneme yanılma yöntemiyle yukarı çık abicim. Şimdi çıkabiliyor muyum abi? Evet çıkabiliyorum. Demek ki her birisinin arasına merdiven atmak lazım. Merdiven diyormuşum. Bunlardan atmak lazım. Ne güzel gözüküyor burada. Tamam. Buralara da aslında böyle bir şey de koyabiliriz. Mesela dolap falan. Koyabiliyor muyum? Mesela dolap koyulur. Dolapta bir sorun yok. Bu saksılardan koyabilirim. Aynen bu saksılardan koyarım. Duvar saksısı. Titanyum mu bitti üstümde? Titanyum bitti. Hemen bir kat aşağı inelim. Diğer taraf. Sadece ortadan geçmesi biraz beni sinir ediyor. Abi al. Al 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 hepsini al. Nasıl olsa aşağıda bir dolabımız daha var.
Niye yukarı çıktım ya? İn. Ben aşağı inemiyorum. Aşağı inmek istiyorum. Beni aşağı indir. Ben aşağı inmek istiyorum. İn aşağı. Ha. Tamam, indim. Şimdi her birisinin arasına birer tane bölme atacağız. Yalnız var ya, bu çok fazla <laughs> enerji isteyecek. Ondan biraz tedirginim. Aynen, onu kaldıracaksın. Hemen bir parça I atalım. I bölme atalım. Değişik gözüküyor ama sorun ne bence. Bunlar çok şey götürüyor ya. Üstün gövde direnci 19. Onu çok dikkat etmem lazım. Uğraşamam yani. Çünkü patlar. Patlarsa da oho, iş var iş. Yalnız bayağı bir titanyum yedik. Şu an bile bayağı bir yedi yani titanyum. Toplarım ya. Ne olacak? Dur, şu an bayağı bir çıktık. Yani buraya çıkarsam ben nasıl ineceğim? İnmek aşırı zor. Neyse ya, çıkarız. İnmeyiz. Ya da kendimiz yüzerek ineriz. O da olabilir. Mantıklı ha. Şöyle biraz yukarı çık. Ha, bağla. İyi bölme daha. Patlama. Hadi be, yaklaştık. En üstte T bölümü atmam gerekecek. Şöyle bunu da bağla. T de değil. Normalde üst parça atacağım. Pardon. Titanyum mu bitti? Hadi canım. Abo, bir dolap titanyum yedi va. Yalnız aşırı <laughs> değişik gözüküyor. Çok komik gözüküyor. Ama üstüne kat çıktığımda direkt bu bağlanacak yani, o da var. Yalnız bir sürü güç aktarıcı yapmam gerekecek.
Güç aktarıcı nasıl yapılıyor? Dış. Burada da altın. Tamam, altın bir şey yok. Şöyle üstteki bütün titanyumları aldık. Üstte titanyum bırakmayacağız. Şu dolabı aç. Bunda var mı? Bunda 3 tane var. Neyse hepsini al. Titanyum. Ben bir ara bir yerlere gidip titanyum bulmam <laughs> gerekecek. Ha, bak böyle arkadan direkt. Olmuyor mu? Hayır, yukarı attı. Hayır. Bak bunu hiç düşünmemişler. Keşke onu böyle hepsi bağlansa. Ok tuşlarından ya da yürüyerek böyle kendimiz çıkabilsek aslında. Normal bir şekilde olurdu. Çık. Bir düz parça daha. Yukarı doğru çıkıyorum. Son mu? Hayır, orası değil. Q'de. Çıktık. Vallahi da çıktık. Bir şey o ne biçim bakıyor? Kamera orada nasıl oluyor ya? Şimdi bir şey ye bakacağım. Ben şimdi buraya temel atmak istiyorum ama buraya temel atamıyoruz. O zaman şöyle yapacağız mecburen. Buraya bir tane daha dikey bağlayıcı. Ben buraya bir tane kapak yapacağım. Yoksa yani
Seek fluid intake.
aşağı inmek <laughs> istemiyorum yani. Yoksa çok zor olur yani. Titanyum bitti. Haydi rinna rinna rinna. Ama böylelikle enerji sorununu çözmüş olacağız. O yandan da bakmak lazım.
Welcome aboard, Captain.
Hoş bulduk. Şimdi bana tuz ver. Su içelim yani, susadık. Buradan açamıyor muyum? Neyse şöyle. Bir tane tuz çökeltisi.
Biraz patates yiyelim ya. Ya hepsini almak istemiyordum ben. Bir tanesini bırak.
Vital signs stabilizing.
Bunları ye. Şimdi gidelim bir de su içelim. Abi gözüm niye böyle oldu ya? Neyse. Evet, şimdi buradan bana bir adet artıcı veriyorsun. Daha sonra da o artıcıyı su yapıyorsun. Şu an bayağı bir enerji gitti. Niye bilmiyorum. Dolapta ne var? Peki ya bu dolapta titanyum var. Ya yanlışını açtım. Ben titanyum dolabını açacağım. Şöyle bir iki sıra alsam. İki sıra alsam yeter ya. Fazla da abartmaya gerek yok. Buna bakalım. Bana altın ver. İki tane yapmam gerekecek yüksek ihtimal. Bir de bana buradan birkaç tane de kuvars ver. Tamam, inşallah bu kadar malzeme yeter çünkü bir dolap titanyum yedi ya. Aslında çok gereksiz bir şey yapıyorum ama nedense canım yapmak istedim. Bundan çıkmaya çalışsam bir daha inemem yani. Hiç inemem yani. Çok zor. Ha, hemen şunu yap. Şimdi bunun tam böyle ağzına bir tane kapak yapacağız. Tamam, artık böyle buraya girebiliyoruz. Şimdi bunu buradan bir tane merdiven atacağım yukarı doğru. Yukarı çık diyorum. Şu anda suyun üstündeyim. Evet. Burada bir bug var. Aa, bug'a bak ne güzel. Su sanki içerideymiş gibi gözüküyor. Bir de ben buna pencere yapmak istiyorum ya üstüne. Çok güzel olmaz mı? Cam. Tamam yaparız. O sorun değil. Cam. Cam getirtiriz. Bir tane de böyle.
Çok iyi. Dış modüller. Şimdi onları yukarı taşıyacağım. Aşağıdakileri. Bu arada ben suları içmemişim. Hemen iç. Şimdi gel gelelim. Bunları almaya. Güneş paneli Q. Bunu da ver. Artık bunların yerleri üst. En üstte duracak bunlar.
Warning, emergency power only.
Tamam, ben bilerek yaptım. Allah Allah. Hiç bana sormuyor yani. Hiç demiyor kaptan sen bilerek mi yaptın?
Warning, emergency power only.
Ben niye girdim ya?
Oxygen production offline.
Ben şimdi bunun üstüne nasıl yapacağım? Çok güzel soru. Buradan yetişebilir miyim? Ya da şuraya yapsam. Bir tane şuraya yap bir. Tamam mı? Bir tane de şuraya yap. Abi ben nasıl onun üstüne çıkacağım onu düşünüyorum ya şu an. Ya şunun üstüne koyamıyorum da ya. Abi ya ben oraya çıkmak istiyorum ya. Hani onun üstüne koyulmuyor. Çıkamıyorum yani, yetişemiyorum. Nasıl çıkarım ki abi ya? Hani içine girerim girmesine ama üstüne çıkamam. Dur abi şöyle yapalım. Belki şöyle yapabilir. Niye ses gitti ya? Hah tamam, ses geldi. Şimdi buraya bir tane kapak yapayım. Buradan uzanırım diye düşünüyorum.
Beni çıkar oraya. Çıktım. Çıktım, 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 çıktım. Şimdi ben buraya merdiven atsam. Hayır. Abi ben buraya... Ya bir yerde temel olsun ya. Orada oluyorsun ha. Bir yerde oldu yani. Şöyle. Şura. Tamam, iki tane kurşun. Hemen getiriyorum. Ben bunu yapacağım abi ya. Ben oraya çıkacağım. Ben oraya çıkacağım. Ben çıkarım dedim mi çıkarım abi. Hemen bana derlilerden kurşun veriyorsun iki tane. Orası niye öyle boşaldı ya? Bir an boş geldi gözüme. Çık. Aa, bunun şeyi yok. Doğru ya. Titanyum mu eksik? Ya ben böyle işimin şeyi var mı? Onun da gücü yok. Daha ben hepsini şarj alsın diye şey yapmıştım. Şöyle bir üste gir. Bana titanyum ver. Ben bu titanyumları bitireceğim ya. İki doğa doldurdum diye hemen öyle. Nasıl olsa yeter. Her türlü yeter dedim. Bütün titanyumları bitirdim abi ya. Böyle bas. Yap şunu. Şimdi gel gelelim çok güzel bir soruya. Ben oraya nasıl çıkacağım?
Evet, çok güzel bir soru. Öyle çıkabilirim. Ha, tamam. Şöyle arkadaşlar, şimdi orası çok uzun bir iş. Bugünlük benden bu kadar. Ben onu video dışında yaparım. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu atarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum.
Welcome aboard, Captain.
Bay bay.